Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalancılığı, iftiracılığı, sahtekarlığı yine mahkemece tescillendi. Hakimi adaleti boşa oyalıyorlar. Adalet diye yürümekle olmuyormuş. Vekillerin maaşı yalanlarının tazminatlarına gidiyor. Her gün ısrarla yalan söylüyor. Balık baştan kokar. FETÖ'nün eline tutuşturduğu sahte evraklarla Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yakınlarına Man Adası iftirası atan Kemal Kılıçdaroğlu 1 milyon liranın üzerinde tazminat cezasına çarptırıldı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hatırlarsanız 2018 yılında ortaya Man Adası diye bir yalan çıkartmıştı. Yıl olmuş 2020 ve devletimizin mahkemelerini böyle yalan dolan haberlerle meşgul etmeye devam ediyor. Bu olay nihayetinde 5. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından dava sonuçlandırıldı. Detaylara geçmeden önce Arka Boyut kanalına abone olarak, videomuzu beğenip, yorum yaparak ve bildirim ziline basıp tümünü işaretleyerek videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu 2018 yılında ortaya atılan Man Adası yalanı neydi? Kemal Kılıçdaroğlu ve yanındakilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve yakınlarına Man Adası isimli adaya 2 sterlinlik bir şirket kurduklarını ve 18 milyon dolar kredi çekildiğini, gemi alındığını iftira ile Cumhurbaşkanı ve yakınlarına atılmaya çalışan bir iftira idi bu Man Adası yalanı. Bu olay üzerine Cumhurbaşkanı ve yakınları da Kemal Kılıçdaroğlu'na dava açmışlardı. Bu olayın üzerinden 2 yıl geçti ve bu sürede Kemal Kılıçdaroğlu'na açılan davaların sayısını tutamadık maalesef. Sayının çokluğu bizi zorladı açıkçası. Bugün itibariyle Anadolu 5. Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki duruşmaya davacılar Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yakınlarının avukatı Ferah Yıldız ile davalı Kılıçdaroğlu'nun avukatları katıldı. Duruşmada söz verilen Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yakınlarının avukatı Ferah Yıldız, hukuk mahkemeleri kanunu şartları oluşmadığından davalı tarafın taleplerinin reddini istediklerini belirterek karşı tarafın talepleri davayı uzatmaya yöneliktir. Davanın kabulüne karar verilmesini istiyoruz dedi. Davalı Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik, tüm delillerimizin toplanması gerekiyordu. Bu delillerimiz toplanmazsa dosya hakkında karar verilmezdi. Yemin talebimiz de hukuksuz bir şekilde reddedilmiştir. Karar verilemeyecek aşamada tüm yasal delillerimiz reddedilerek karar verilmiştir. Yeni hakimin reddi gerekçeleri de vardır. Hem önceki hakimin reddi hem de şu anki hakimin reddi dilekçesi kapsamında dosyadan el çekmenizi talep ediyoruz ifadelerini kullandı. Hakim Ülkü Ergin, Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik'in reddi hakim talebini, red sebebine ilişkin inandırıcı delil ve emarelerin bulunmadığı, dilekçelerin soyut iddialar içerdiği, davayı uzatma amaçlı yapıldığı gerekçeleriyle reddetti. Davacılar Avukatı Ferah Yıldız bu davanın istinaf tarafından usulden bozulduğunu, esastan bozulmadığını ifade ederek davalının siyaset adı altında ve kürsü marifetiyle müvekkillerimin şahsına yönelik alçak ve benzeri ifadeler kullanarak ispat etmekte zorlandığı ve mahkemeyi baskı altına alan ifadeleri nedeniyle her bir müvekkil için ayrı ayrı ve aynen davamızın kabulüne karar verilmesini istiyoruz diye konuştu. Son diyecekleri sorulan Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik, genel başkanları tarafından ileri sürülen tüm iddiaların gerçek olduğunu, belgesi bulunduğunu ileri sürdü. Bu konuşmalar sonrasında 5. Asliye Hukuk Mahkemesi Kılıçdaroğlu'na Erdoğan ve yakınlarına iftiradan dolayı 197 bin TL tazminat ödemesi kararını verdi. Evet, öncelikle yakın zamanda da söylediği birkaç yalana değinecek olursak, salgından önce şehir hastanelerine ne gerek var ifadelerini kullanırken, salgından sonra ben öyle demedim diyerek kendi kendini yalanladı. Yakın bir tarihe göz atacak olursak, pandemi sürecinde şöyle bir yalan atmıştı ortaya.
Hastaneler. Sahra Hastanesi, Zeydan Karalar bağlanmıştı değil mi az önce size? Zeydan Karalar 1000 yataklı Sahra Hastanesi yaptı. 1000 yataklı. 45 günde değil. Ya bir belediye başkanı yaptığını devasa Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı yapamıyor ya. Beceriksizlik bu kadar olur ya. Yüzlerine gözlerine ancak bu kadar bulaştırabilirler.
Neymiş efendim, bir belediye başkanları 45 günden az sürede 1000 yataklı hastane yapmış da hükümet beceriksizmiş gibisinden hükümete sert eleştiriler yaparak yalanını arka plana koymaya çalıştı. Fakat bu planını gerçekleştiremedi. Gerçekleştirememekle birlikte kendisini yalanlayarak adeta alay konusu oldu. Evet, yalan söylemeye devam eden mitomani hastası olan Kemal Kılıçdaroğlu'na geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
CHP Genel Başkanı'nın dün bir televizyon kanalında bu kadar yalanı arka arkaya söylemek mitomani hastalığıdır. Mitomani hastalığıdır.
Daha birçok yalan var fakat buraya çıkartacak, burada söyleyecek olursak ansiklopedi falan olur diye, videomuz çok uzun olur diye şimdi burada işlemiyoruz. Man Adası konumuzla ilgili son noktayı koyuyoruz. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'na açılan davalar ve verilen tazminat cezaları durdurak bilmezken biz de videomuzun sonuna gelelim. Bugünkü konumuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun Man Adası ile alakalı ortaya attığı yalanın 197.000 TL'ye mal olması ile alakalıydı. Videomuzu beğenerek, videomuza yorum yaparak, Arka Boyut kanalına abone olarak, bildirim zilini açıp tümünü işaretleyerek videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.